YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda doğadaki şifalı bitkilerden biri olan semizotu bitkisinden, semizotu bitkisinin faydalarından, semizotundan bahsedeceğiz. Semizotu bitkisi özellikle vejetaryen olan insanlara, kırmızı etle, etle arası iyi olmayan insanlara güçlü demir vitamini içermesinden dolayı, kan yapıcı hücreleri, al yuvarları da çalıştırmasından dolayı çok yüksek oranda demir, magnezyum, çinko, bakır, selenyum gibi vitaminler içermesinden dolayı, omega üç, omega altı yağ asitleri de içermesinden dolayı vejetaryen takılan insanlara çok güçlü demir vitamini içermesinden dolayı, omega üç ve altı yağ asitleri de içermesinden dolayı kan yapıcı özelliği vardır. Omega üç ve altı yağ asitlerini içinde barındıran semizotu kalp ve damar hastalıklarından, damar sertliğinden ve omega üç yağının beynin de bir yakıt olmasından dolayı beyin fonksiyonlarını da geliştirmektedir. Mide ve bağırsak problemlerinde sindirim sisteminde çalıştıran semizotu bağışıklık sisteminde güçlendirerek böbreklerdeki kumları ve taşları dökmektedir. İshala karşı da faydalı olan semizotu bitkisi böbreklerdeki taş ve kumları düşürmektedir. Kan şekerinde düzenleyici olan semizotu, semizotu bitkisi salatası gerek çayı kan şekerini düzenleyerek düşük kan şekerini düzenlemektedir ve şeker ve diyabet hastalarında kullanılmaktadır. Diyet yapan insanlara karşı da çok faydalı olan semizotu bitkisi diyetisyenlerce de tavsiye edilmektedir. Karaciğer fonksiyonlarını, mide ve bağırsak fonksiyonlarını iyi yönlü etkileyen semizotu bitkisi vücuda verdiği kuvvet ve enerjiyle bağışıklık sistemini güçlendirerek her türlü soğuk algınlığı, gripal enfeksiyonlara karşı da bağışıklık sistemini güçlendirerek özellikle vejetaryen takılan insanlara, kansızlık, anemi çeken insanlara, karaciğer problemleri, sorunları çeken insanlara ve işemede sorunlar çeken insanlara idrar söktürücü olduğundan dolayı faydalıdır. Ayrıca semizotunun en bilinen yönlerinde içerdiği omega üç ve omega altı yağ asitlerinden dolayı kalp ve damar sağlığını koruyarak ve beyin sağlığını da koruyup güçlendirerek olası felç, inme hastalıklarında felç hastalığına da karşı korumaktadır. Yapılan araştırmalardan neticesinde semizotu bitkisi çeşitli kanser türlerine karşı da bağışıklık sistemini güçlendirerek yüksek posalı bir ürün olduğundan özellikle bağırsak kanserinde önleyici olmaktadır ve posalı bir ürün olduğundan semizotu bitkisi besinlerin bağırsak duvarlarına sürtünerek bağırsakları tahriş etmesini önlemektedir. Taş düşürücü, böbreklerde ve safra kesesindeki taşlarda düşürücü olan semizotu erken yaşlanmaya da çözüm olmaktadır. Alzheimer bunama hastalığına da karşı şifa veren semizotu omega üç yağ asitlerinden dolayı Alzheimer yaşlılık hastalığına karşı da beyin fonksiyonlarını çalıştırarak şifa vermektedir. Bugün kısacası semizotunu bu gündemli tarlasında, ayçiçek tarlasında nemli rutubetli ortamında bularak kısaca yaptığımız araştırmalarda faydalarını anlatmaya çalıştık. Hoşça kalın.